Ne olur arkadaşlar, çok basit örnek diyorum. Elinizdeki musluğun altını yüzünde koyarlar eder. Nefes Evet arkadaşlar, Ramazan Bayramı'ndayız. Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde öncelikle tüm İslam aleminin, arkadaşlarımızın, herkesin, misafirlerimizin Ramazan Bayramı'nı öncelikle kutluyoruz. Düzce Melen Çayı'ndayız. Melen Çayı yine her zaman olduğu gibi artık eski bilindik günlerine dönüyoruz. Malum büyük bir deprem felaketi yaşadık. Onların etkilerine hayat devam ettiği için maalesef devam etmemiz de gerekiyor. Onun için de inşallah güzel bir enerji, sinerji gerekiyor. Çok uzaktan gelen misafirlerimiz de var. Bu arada ekstra bir ayrı detayımız olacak. Olaf var. Olaf da bugün bize raftingde eşlik edecek. Şimdi onun kaskını, yeleğini de giydireceğiz. Olaf'ı da tarihe altın harflerle Deli Fişek abisiyle beraber rafting yapacak. Dediğimiz gibi Melen Çayı'nda bu sene çok büyük beklentimiz var. Yaklaşık 250 bin kişilik misafir akını bekliyoruz. Havaların az bir güneşin kendini göstermesiyle beraber bugün yaklaşık 1000 kişiye yakın grubumuz olacak. Akşama kadarki sirkülasyonlarımız, turlarımızla beraber. Zaten nehirde de birazdan botların raft cümbüşünü, konvoyunu hep beraber izleyeceğiz. Herkesi Düzce'ye, Melen Çayı'na, Melen ve Melenci rafting'e çıkıp çıkıp gelmesini ve bu güzel heyecanı, adrenalini yaşamaya bekliyoruz. Evet, bugünün en şanslı...
Grup almayan var mı? Erdem.
Tamam. Az kaldır abicim. Şimdi önünü bağladın mı tamam. Serdar.
Samet.